BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Ben Harika Ertunç, her sabah olduğu gibi Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı ile birlikteyiz. Merhabalar Serdar'cığım, hoş geldin.
Merhaba, teşekkürler.
Alalım tablomuzu bakalım dünya cephesinin ön plana çıkan başlıkları. Bugün neler oluyor? Çinli gayrimenkul devi Evergrande'nin ödemeleri gerçekleştirmesi küresel piyasalar üzerinde olumlu etki yapıyor. Cuma günü süresi dolacak bir kupon ödemesini gerçekleştirdiğine dair kaynak haber yer aldı. Bugün bakacağız detaylarına. Fed'in üst düzey yetkililerinin bireysel hisse ve tahvil alımları yasaklandı. Zaten bir süredir e, piyasayı etkileme ihtimaline karşı bu tarz konuşmalar gerçekleşiyordu. Rosengren tarafından görmüştük. Bazı Fed üyelerinin başlığı olduğu haber akışlarımız vardı. Dolayısıyla böyle bir hamle geldi. Nasıl etkileri olur bakacağız. Küresel piyasalar haftanın son işlem gününde dalgalı bir seyir izliyor. Aslında dün kapanışlar özellikle Amerika'da S and P tarafında son derece güçlüydü. Bugün Asya'da yeşillere boyanmış bir durumda ama vadeli piyasalara da bakarız birazdan diyelim, yurt için alalım.
Evet, içeride de bakıldığında yabancı yatırım bankaları dün Merkez Bankası'ndan gelen ve piyasa beklentisinin üzerinde iki yüz baz puan indirim sonrasında yılın geri kalanında da Kasım ayında başlamak üzere faiz indirimlerinin devam edeceği yönünde tahminlerde bulundu. Mali eylem görev gücü bakıldığında Türkiye'yi gri listede izlemeye alınan ülkeler arasına dahil etti. Dolar kuru dokuz elli beşte yeni tarihi zirve test etti ama biz yayındayken biraz daha yukarıları test ettiğini gördüm. Onu da yayında değiniriz.
Peki o zaman hatırlatalım. Sizlerden gelecek soru ve yorumları bekliyoruz efendim. Bize Twitter'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan sorularınızı, yorumlarınızı gönderebilirsiniz. Zira bugün yurt içi konularımız çok daha hareketli ve ön plana çıkıyor. Sen de uygun görürsen Serdar, ben e, Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından e, dolar T L'deki hareket, işte ekonomistlerin bu konudaki yorumları üzerine başlamak isterim.
Tabii ki. Evet.
Şimdi beklentilerin üzerinde iki yüz baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşti.
Evet.
Bloomberg H T'nin anketine katılan hiçbir ekonomist beklemiyordu. Benim baktığım kadarıyla Bloomberg Terminal'deki hiçbir ekonomist de iki yüz baz puan kadar bir indirim beklemiyordu.
Evet.
Dolayısıyla beklentilerin son derece üzerinde demek yanlış olmayacaktır.
Doğru.
E, metni inceledik. Metinde bir e, sınırlı bir alan daha kaldı ifadesi vardı.
Evet.
Bu sınırlı alan ifadesi bazı ekonomistlerce devam edebileceği ama çok daha az e, ölçüde olabileceği faiz indiriminin, bazılarında ise artık sona gelindiğine yönelik e, açıklamaları vardı.
Evet. Evet.
Şimdi enflasyon mevcut hedefinde dört katı iken böyle bir faiz indirimini sen nasıl yorumlarsın?
Evet. Şimdi bakıldığında tabii o sınırlı bir alan kaldığına işaret edilmektedir kararı, yani metinde kendine yer bulan o cümle gerçekten ikiye bölmüş durumda ekonomistleri. Yani yabancı yatırım bankalarına bakıldığı zaman işte J P Morgan mesela yüz baz puan diyor. İşte T D Securities benzer şekilde, Barclays'in benzer.
Hı hı.
Yani indirimlerin devamı Kasım ayında bir elli yüz baz puan daha. Yılın geri kalanında işte on dörde kadar çeker, daha aşağılara çeker e, diyenler var. Yani tabii şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani e, ilk aylarında, yani Mart ayında Merkez Bankası görev değişimi sonrasında hatırlanacak olursa işte biz e, geçmiş ve beklenen enflasyonun üzerinde bir faiz vereceğiz diye. Ondan sonra e, geçmiş enflasyon ibaresi çıkartıldı, beklenen enflasyon kaldı. Ondan sonra hatırlanacak olursa çekirdek enflasyonu biz aslında dikkate alıyoruz. Yani manşet enflasyon arizi faktörler nedeniyle çok fazla oynaklık sergiliyor. Yani o para politikasının etki alanının dışına çıkıyor. Dolayısıyla çekirdek enflasyona bakacağız diye. Ondan sonra yirmi üç Eylül'de malum ilk faiz indirimi geldi. yüz baz puan. Onun sonrasında faiz indirimi bir sürpriz değildi açıklaması geldi. Biz sadece çekirdeğe değil manşete de bakıyoruz açıklaması geldi ama enflasyon Ekim ayı başında açıklanan Eylül enflasyonu senin de bahsettiğin gibi yükselişin devamını işaret etti. on dokuz buçuğun üzerine geldi manşet enflasyon. E, çekirdek enflasyonda, yani Merkez Bankası'nın takip ettiğini açıkladığı çekirdek enflasyonda on yediye geldi. Şimdi bu toplantı öncesinde işte para piyasalarına, swap getiri eğrisine vesaire bakıldığı zaman elli baz puan civarı bir indirim fiyatlanmıştı. İşte BloombergHT araştırmanın da yaptığı anket benzer yöndeydi. Senin de dediğin gibi. Şimdi iki yüz baz puanlık bir indirim ve o sınırlı alan kaldı ifadesi önden yüklemeli bir faiz indirimi. Hani nasıl yılın başında e, Naci Ağbal döneminde, bir önceki Merkez Bankası Başkanı döneminde önden yüklemeli bir faiz arttırımı yapılmıştı. Şimdi önden yüklemeli bir faiz indirimi ve sınırlı alan kaldı tarafı tabii dediğim gibi yani son altı yedi toplantı içerisinde bu kadar fazla görüş değişikliği olduğu için e, yani yılın geri kalanında da başka bir görüş değişikliği daha olur mu? Yani sınırlı alan kaldı denmesine rağmen daha fazla faiz indirimi gelir mi gelmez mi? O konuda gerçekten net bir şey söylemek oldukça güç ama yani sınırlı bir alan kaldı demek yine de indirimlerin devamı yönünde ağırlıkta şu an ekonomistler arasında, yabancı yatırım bankaları arasında değerlendirme bu şekilde. Tabii diğer taraftan yani enflasyon hedeflerin dört katı. E, bu son yakın zamanda kurun sekiz otuzdan dokuz ellilere gelmesiyle beraber e, bir geçişkenlik etkisi var. Çünkü şu an ekonomi büyüyor. Yani bu yıl için tahminler yüzde sekizler dokuzlar civarında. Gelecek sene de yüzde üçler dörtler civarında bir büyümenin devamı. Yani ekonominin büyüdüğü, genişlediği, talep koşullarının çok fena olmadığı bir yerde kurun geçişkenliği daha fazla olur. Bir de şimdi ithalat tabii ki bir miktar gerileyecek. Yani ithalat çok pahalı hale bizim için geliyor.
E, tabii.
Bunun yerine kısmi olarak ihracat bir rekabetçi kur avantajıyla artar mı? Ama dediğim gibi yani topyekün olarak bu işte enerji fiyatlarındaki artış, tedarik zincirindeki bozulma, ondan sonra nispeten dar gelirlinin durumu, yani kurun yukarı çıkması, temel gıda vesairedeki fiyat baskısı ile beraber yani gıda enflasyonu yüzde yirmi dokuza yakın, yani normal manşet enflasyonun daha da üzerinde ve daha dar gelir grubunun yaptığı harcamalar içerisinde çok daha fazla bir yer tutuyor.
Hı hı.
Hani bu da şimdi yukarı geliyor olacak. Hani bunların hepsi nasıl bir metin içerisinde e, özetleniyor diye bakacak olursak kurumsal kredilerdeki daralmayı şu an için öncelik olarak kendisine belirlediğini görüyoruz. Yani kurumsal kredilerde bir toparlanma, artış vesaire olmadan e, indirimler devam edecekmiş gibi e, gözüküyor. Tabii diğer taraftan bu yüz baz puanlık indirimin mevduat faizlerine daha elli yüz baz puan arası yansıdığını ama kredi tarafına çok fazla yansımadığını görüyoruz.
Hı hı.
Zaten kredi tarafında da bir ayrım var Merkez Bankası'na bakıldığında. Yani bireysel krediler tarafında makro ihtiyati tedbirlerle biraz daha çok hızlı genişlemesini arzu etmiyor. Bankaların o kaynakları daha ziyade kurumsal tarafa, işte bu bahsettiğim gibi yani ihracatın biraz daha artması, ivme kazanmasıyla beraber oraya doğru bir kaynak aktarımı, oradan geniş bir kredi kullanımının artmasını ve faizlerin düşmesini istiyor. Ama şimdi gecelik faizler dışında dün neredeyse tüm faizler yukarı geldi. Yani belki çok kısa vadeli bir haftalık, bir aylık falan faizler düştü. Onun haricinde ama getiri eğrisinin tamamı neredeyse yukarı geldi. on yıllık tahvil faizi on dokuz doksandan yirmi kırka geldi. E, dolayısıyla hani uzun vadeli tüm faizlerin yukarı geldiği bir e, ve kur volatilitesinin ciddi şekilde arttığı bir e, şu an için gündem var.
Tabii şimdi kurumlar tarafından da bu gelişmelere bağlı olarak hem yıl sonu dolar T L tahminleri hem enflasyon tahminlerinin revize edildiğini görüyoruz.
Evet.
Örneğin e, J P Morgan enflasyon tahminini yükseltirken Goldman'da indirimlerin süreceğini işaret etmiş. E, enflasyon beklentileri yüzde yirmiye kadar dayanmış durumda bu kurumlar bazında baktığımızda.
Evet.
Biz seninle konuşurken de dolar T L yaklaşık yüzde bir daha yükseliş kaydederek dokuz altmış bir seviyesine kadar yükseldi.
Evet.
Bunu da eklemiş olalım. Şimdi bu e, yerlinin borsaya de, e, daha fazla talebine mi sebep olur? Yoksa mesela baktığımızda dolarizasyonda artışa mı iyice gitmek eğilimi olur?
Evet.
Ya da işte konuta talep mi artar? Yani artık herhalde T L'yi elinde tutmak yerli açısından da biraz daha riskli bir düzeye geldi değil mi?
Evet, şimdi tabii nasıl yüz baz puan indirim sonrası mevduat faizleri bir miktar aşağı geldiyse şimdi iki yüz baz puan indirim sonrası muhtemelen daha da aşağıda, yani en azından Para piyasası fonlarının getirisi düşecek. E, aylık mevduat, üç aylık mevduat vesaire düşecek. Şimdi yıl sonuna kadar bir stopaj avantajından bahsediliyordu. O devam ettirilecek mi yıl sonundan sonra? Yani o ettirilmezse e, bir yüzde on on beş daha hani hane halkının eline mevduat yaparak geçecek net gelir azalmış olacak. Ondan sonra e, bu ortamda bakıldığı zaman tabii yabancı yatırımcının da T L varlıklarını giderek azalttığını görüyoruz. Yani haftalık olarak bakıldığında dün e, arada yoğun tabii akıştan bir miktar kaynamış olabilir. E, hissede sınırlı bir giriş vardı ama tahvilden çıkış devam etti.
Evet.
Bakıldığında Eylül ayının başından itibaren neredeyse e, bu yılki aldığı hissenin, tahvilin önemli kısmını yabancı yatırımcı sattı. Daha geri planda kalan ama çok derinlik anlamında önemli olan kısa vadeli pozisyonlar açısından takip edilen swap tarafında da yabancı yatırımcı ciddi şekilde çıkıyor. Bunun karşılığında bakıldığında işte yirmi üç Eylül'den sonra dördüncü haftayı takip ettik veri olarak. Veriler bir hafta geriden geliyor. Yani D T H değişimi, tahvil stok değişimi.
Evet.
Orada bakıldığında iki milyarın üzerinde ilk iki hafta, yani ikişer milyarın üzerinde yerli hane halkı dövizde satışa geçti. Ama son iki haftada bakıldığında nispeten daha yatay, yani biraz bekleme durumunda. Çünkü kur işte dokuz on gün üst üste yukarı yeni zirve yaptı. Karar öncesinde bir dokuz otuz yedi dokuz yirmi geri çekilmesi oldu. İşte yabancı yatırımcı kısmi bir kar realizasyonu, Merkez Bankası pas geçebilir mi çünkü risk iştahı çok bozuldu global olarak vesaire diye. O kar realizasyonu sonrasında şimdi kur yeni zirveler yapıyor. Hani yerli yatırımcının kenarda kalmaya devam etmesi bile önemli bir kazanım gibi gözüküyor. Çünkü yabancı yatırımcının hani artan kur volatilitesiyle beraber, yani zaten Eylül ayı başından bu yana, yani geçtiğimiz yedi sekiz hafta içerisinde T L varlıkları azaltma eğiliminde hani bu eğilimini devam ettirmesi muhtemel. Çünkü sadece Türkiye'den değil, yani Endonezya'dan, Hindistan'dan, Güney Kore'den de tahvil fonlarından çıkış var. Yani bize has da bir durum değil ondan sonra.
Hı hı.
Dolayısıyla kuru volatilitesinin arttığı yerde yabancı yatırımcı T L riskini azaltma eğiliminde. Yani yerli hane halkı Mart'tan Eylül, Ekim'e kadar olduğu gibi bir döviz biriktirme döngüsüne girmezse, kenarda kalırsa hani bu süreci biraz daha az hasarla atlatabiliriz diye özetlenebilir.
Peki biraz da BIST tarafına yansımalarını konuşalım mı? Dün de rekor işlem hacmi vardı.
Tabii. Evet.
Tabii e, böyle bir ortamda ne kadar e, T L varlıklar açısından yara sarıcı, tedavi edici oldu? Burası tartışmalı bir konu ama sen nasıl yorumlarsın?
Evet. Şimdi tabii yani enflasyonun beklentilerden daha uzun süre daha yukarıda kalacağı artık herkes tarafından kabul edilen bir gerçek. Yani yabancı yatırım raporlarını işte görüyorsun. Yani Kasım ayında, Aralık ayında baz etkisi vesaire diyorduk. Şimdi o etkinin iyice ikinci planda kaldığı gelen raporlarla da tescil ediliyor. Beklentiler o yönde oluşuyor. Zaten hani enflasyonda beklentilerin bozulması da hani kendi içinde kendi kendini besleyen bir döngüye yol açıyor. Yani fiyatlama davranışları mekanizması bozuluyor. Şimdi e, bu ortamda tabii ki hani yeni varlık balonlarının oluşması, yani konut Fiyatlarında artış ki bu hafta içerisinde konut fiyat endeksi yıllık yüzde otuzun üzerinde artışla bir rekor kırdı.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani paranın alım gücünü koruma adına mevcut varlıklara, yani ülkemizde biliyorsun ikinci el otomobil bile bir yatırım aracı olarak olabiliyor.
Evet.
Yani arabayı alıyorsun, kullanıyorsun, daha yüksek fiyata satıyorsun vesaire kur hareketiyle beraber. Ondan sonra dolayısıyla yani sermaye piyasalarına daha yakın olan yatırımcılar işte hisse senetlerine, ondan sonra daha işte genç kuşak Bitcoin'e, kripto paralara, ondan sonra sermaye piyasalarıyla ilişkisi pek olmayan ama işte elindeki paranın alım gücünü korumak isteyen yatırımcı da işte arsa, tarla, ev, araba gibi enstrümanlara, yani paranın alım gücünü korumak adına e, hareket devam edecek bir şey özetlenebilir.
Hı hı. Evet, şimdi e, mali eylem görev gücünün Türkiye'yi gri listeye eklediği haberini de aldık aynı zamanda.
Evet.
Bu da dünün önemli başlıklarından bir tanesiydi. E, şöyle biraz baktığımızda kara parayla mücadele konusunda yeterli çabanın sarf edilmediği gibi başlıklar ön plana çıkıyordu.
Evet.
Daha önce de Türkiye'nin gri listeye girdiğini ve çıktığını görmüştük.
Doğru.
Buna e, ek olarak mesela bir kara liste de bulunuyor aynı zamanda.
Evet.
E, böyle bir sistemi olan bir kurumdan bahsediyoruz. Şimdi sence bunu nasıl Hazine Bakanlığı'ndan da yapılan açıklamayla kesinlikle kabul etmiyoruz, bu adaletsiz bir tutum şeklinde karşı cevap vardı.
Evet.
Sen nasıl ek-, eklemeler yaparsın bu habere?
Yani daha önce de olduğu gibi muhtemelen işte gri listeye girip sonra tekrar geri çıkması. Çünkü yani Türkiye işte NATO üyesi, Avrupa Birliği, e, aday üye vesaire, hani bu ortamda bir kara listeye alınması, çünkü kara listedeki yani ülkelere bakacak olursak yani hani çok e, Türkiye ile uzaktan yakından alakası olan bir ülke seti değil.
Kuzey Kore mesela, evet.
Ondan sonra e, gerekli görüşmelerin, yani tabii ilk planda hani bunun reddedilmesi, yalanlanması vesaire ama işte görüşmelerin düzenlemeleri falan yapılarak hani belirli bir süre sonunda e, gri listeden tekrar çıkması daha önceden olduğu gibi beklenebilir.
Peki şimdi yurt içi varlıklara ilişkin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı Serdar? Yoksa küresel rakamlarımıza doğru gidelim mi?
Yani hisse tarafındaki bakıldığında ciddi şekilde BIST yüzün kur ile e, korelasyonunun koptuğu tamamen, hatta pozitif bir korelasyondan, yani kur yukarı geldikçe endeks de yukarı geliyor. İşte hani kur artık dokuz buçuk seviyelerine e, yerleşti ya da hani oralardan şu an geçiyor diye bakacak olursak işte bir buçuk sent olarak takip ettiğimiz o kritik destek de böyle bayağı bin dört yüzlere doğru yaklaşıyor. O yüzden hani bulunan mevcut seviyeler de özellikle işte dün de gördük yani e, yabancı geliri ciddi şekilde olan, yani dışarıdan iş yapan, ihracat geliri olan vesaire şirketlerin e, önemli ölçüde primlendiğini, yani endeksi tek başına yukarı taşıdığını, hani bu döngü devam edebilir.
Evet. Peki o zaman günün ilk rakamlarına doğru küresel tarafta da bir bakalım. Karışık demiştik. Genel olarak küresel piyasalara bir Evergrande morali geldiğini söyleyebiliriz. Ama S and P beş yüze baktığımızda dün günü tarihi zirvelerinde kapattığını söyleyebiliriz. Buna ek olarak Dow Jones tarafında yataya yakın negatif bir seyir söz konusuydu. Nasdaq'ta ise tekrar seyrin pozitif olduğunu gördük. Amerika tarafından aslında dün önemli de bir haber akışımız vardı. Fed'in üst düzey yetkilileri için kapsamlı kurallar duyurduğu haberini aldık. Bizim de ikinci başlığımızdı zaten.
E, piyasayı etkileme ihtimaline karşı etik bir tartışmanın çerçevesinde e, buna yasak geldi ve böylece bireysel hisse senedi ve tahvil alım satımları Fed üyelerinin üst düzey yetkililerinin yasaklandı. Aynı zamanda biz dün Amerika'da beş yıllık enflasyonun da artan emtia fiyatları ile birlikte iki bin, iki bin beşten bu yana en yüksek seviyesine kadar tırmandığını gördük. Yani enflasyon aslında küresel bir problem ve küresel problem haline, e, halinde kabul ediliyor dünya tarafında baktığımızda. Dolayısıyla biz de enflasyon haberlerini yakından takip ediyoruz. Amerika'ya tekrar baktığımızda işsizlik maaşı başvurularında düşüşün devam ettiğini söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta eşik üç yüz bin seviyesinin altına inmişti. iki yüz doksan üç bin dolaylarında gerçekleşmişti. Bu hafta ise iki yüz doksan bin civarında gerçekleşti diyelim. Serdar, senin ekleyeceklerin var mı Amerikan borsalarına?
Ee, bakıldığında Snap hissesinin Nasdaq'ta bir miktar hani beklentinin altta kalmasıyla teknoloji şirketlerine bir miktar kar satışı geldi ama genel olarak endeksler yukarıda. Hani Amerikan tahvil faizlerindeki yukarı hareketi de absorbe etmesi, S and P'nin yeni zirve yapması ki petrol fiyatlarının gerilediği bir ortamdan enerji sektörüne de kısmi kar satışlarının geldiği bir yerde önemli. Ee, yani Amerika'da risk iştahının iyi olması gelişmekte olan piyasalar üzerinde de hani genel olarak iyi. Tabii yani hem Çin haberi hem Amerika'nın iyi tarihi zirvelere yakın olması gelişmekte olan ülkelerin biraz rahat nefes almasına neden olabilir.
Evet. Evet, buradan Avrupa'ya baktığımızda kırmızılarla dolu bir seyir görüyoruz. Avrupa tarafı satıcı, satıcılı seyretti dün. Özellikle madencilik hisseleri ve zayıf gelen bilançolar bu satışlarda önemli etkiler e, barındırdı. Buna ek olarak Almanya'dan koronavirüs vaka sayılarına bakarsak beş ayın en yüksek seviyesine çıktığını gördük. yirmi bin dolaylarında geziniyor orada da. E, şimdi buradan Asya'ya devam etmek istiyorum. Ardından sana tekrar söz vereceğim Serdar. Asya'da pozitif bir seyir olduğunu görüyoruz. Nereden moral buldu Asya borsaları, küresel borsalar gibi Evergrande'nin e, ödemesini gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğine yönelik soru işaretlerinin olduğu bir ortamda cumartesi günü ödeme, ödemesinin son günü olan kuponu e, gerçekleştirmesi moral oldu. Bir nebze olsun endişeleri dindirdi. Çünkü Evergrande krizinin zaten özellikle geçtiğimiz haftalarda küresel piyasalar üzerinde çok etkili olduğunu takip etmiştik sizlerle de. Japonya'dan bir veri akışımız vardı. Çekirdek tüketici fiyatları koronavirüs salgınının başladığı ta- e, tarih olarak kabul edilen Mart iki bin yirmiden bu yana ilk kez yükseliş kaydetti. Senden Evergrande'yi belki biraz detaylandırmanı rica edebiliriz. Çünkü önemli ölçüde moral oldu diyebiliyoruz.
Evet, yani bu bir sistemik riske dönüşür mü? İşte başka şirketler de bunun peşinden gider mi? Ondan sonra global kreditörlere, yani yabancı yatırım bankalarına ödemelerini aksatırsa, çünkü içerideki kendi içlerinde bu işi takas yoluyla halletmeleri vesaire başka bir döngü.
Evet.
Ama dışarıya hani işte iki bin sekiz Lehman benzeri bir şeye bu iş evrilir mi diye o endişeleri azaltması bakımından önemli. Yani Çin Merkez Bankası'nın işte likidite enjeksiyonu, biraz kuralları gevşetmesi vesaireyle beraber hani Bu iş nispeten hani sorunsuz bir şekilde atlatılacakmış gibi gözüküyor. Ya da hani sorun olacaksa da küresel finans piyasalarını birincil derecede meşgul edecek kadar olmayacak.
Evet. E, o zaman buradan emtiaları, emtia tarafına bakalım. Bitcoin altmış iki bin dolar seviyesinde ama dün ciddi bir rekor tazelemişti değil mi?
Evet.
Bugün yüzde beşe kadar bir düşüş e, eğiliminde ama dün biz rekor seviyeleri tazelediğini gördük.
Evet.
E, petrole baktığımızda yine seksen doların üzerindeki seyrin devam ettiğini görüyoruz. Ons altın bin yedi yüz doksan dolar seviyesinde. Gram altına baktığımızda da e, küresel altın fiyatlarını bir yana bırakalım. Dolar T L'deki yükselişle birlikte beş yüz elli T L'nin de sınırında olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet, yani orası tabii birkaç kere test ettiği zirvenin üzerine e, oturmuş durumda kur hareketinin katkısıyla. Ons altın hani bin sekiz yüzün üzerine haftanın kapanışına doğru vesaire atabilirse hani oradaki hareket e, benzer şekilde devam edebilir. Gümüşün burada hani öncü gösterge olarak takip ettiğimizi daha önce de izleyenlerimizle paylaşmıştık.
Evet.
Hani oradaki yirmi dördün üzerinde bir denge oluşumu elli günlüğü aştı. İşte muhtemelen yüz günlük, iki yüz günlüklere doğru hareketin devamı söz konusu olabilir. Yani gümüş diğer değerli metalleri de başta altın olmak üzere taşıyabilir.
Peki Serdar, çok teşekkür ederiz. Değerli yorumların ve katkıların için herkese güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Teşekkürler.
Pazartesi görüşmek üzere.
Hoşça kalın.